Merhaba. İzlemeye başlamadan evvel ki başladınız artık, kanala abone olmayı ve arada biraz aşağılara da yorum yapmayı unutmayın. Bu da adettenmiş. Adetten değil bu, yani küçük minnak kanallar için ne yazık ki hatırlatmak gerekiyormuş. Seyredip geçiyormuş insanlar acımasızca. Evet, bugün atasözlerinden konuşacağız. Eğer buraya Instagram'dan geldiyseniz sizi sevgiyle kucaklarım. Neden derseniz demek ki siz üç dakikadan daha uzun videoları izleyebilecek kapasitede bir insansınız. Çünkü çağımızda onlardan çok az kaldı. Ve bu söylediğimle çok bağlantılı olarak su akar yolunu bulur. Yani buldunuz burayı. Siz su gibisiniz maşallah. Su akar yolunu bulur atasözünü Instagram'da, yani adı kendinde saklı, o kendini biliyor. Bir takipçim. Bu da ne saçma bir laf. Ya mesela her dakika beni mi takip ediyor? Yok. Ya niye? Neyse. Oradan harika bir kadın önerdi. O şimdi bunu seyrederken anlayacak zaten kim olduğunu. Şimdi efendim su akar yolunu bulur. Mesela sekizinci katta boru patladı. O su böyle işte sızar sızar sızar. Mesela evin sahibinin de haberi yok. Böyle duvarların arasından işte ay dur ben bir yolumu bulayım yolumu bulayım falan filan derken sekiz kat aşağı akar. Hiçbir daireden dışarı çıkmaz. Sen ikinci katta oturuyorsundur. Senin mutfağının tavanından tepene akar. Ya böyle yol bulan bir şeydir su. Güvenebilir miyiz kendisine? Ne bu su akar yolunu bulur? Su akar yolunu bulur bu. Bulabildiği yol bu. Sen o suları gördüğün zaman çıkarsın hemen üst komşuya. O der ki yo bende bir şey yok. Bir de zavallının evini falan duvarlarını kırarlar bakarlar. İnanmazlar çünkü senden geliyor diye. Artık böyle dele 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 çıkarlar ki sekizinci kat oradaki de uyuyor. O da farkında değil. Su böyle berbat bir şey ya. Ya düşün, yengeç burcu su grubu. Ne kadar iyi bir şey olabilir. Ama bu atasözü değişecek iki bin otuz yılında. Suyu ancak zengin bulur diye bir atasözü icat edecekler. Çünkü fakirler suyu biraz zor bulacak. Su da zaten kendine o açacak yolu bulamayacak. Zapt edecekler suyu da. Su savaşları olacakmış öyle diyorlar. Ben de onların yalancısıyım. Ya su zaten o kadar zahmet, bulutlar bilmem neler, o bulutlar gidiyorlar geliyorlar şekilli bilmem ne. Yok efendim işte e, negatif pozitif çarpışıyorlar ediyorlar. Artık böyle yağıyor yağıyor, e kardeşim sonra buharlaşıyor. Ya sen ne kadar kalitesiz bir ürünsün ya. Yani madem buharlaşacaksın bu zahmet neden ya? Bizim tabii ana maddemiz su biliyorsunuz. Yani insandan anlayın suyun ne acayip bir şey olduğunu. Ya herhalde hepinizin insan hakkında bir fikri vardır. Bu arada normal şartlarda su akar yolunu bulur. Yani her iş olacağı yere varır. Yani illa olması gerektiği gibi olur. Hani bazen de koy götüne rahvan gitsin falan gibi e, o anlamlara gelen bir şey. Ya da işte bir şey yapmak istiyorsunuz. Yani en sonunda ne yapıp edip onun yolunu bulup yaparsınız. Mesela bana seneler evvel çizgi film kahramanı gibisin derlerdi. Mesela bir animasyon oldum. Yani su aktı, yolunu buldu.
Bence çok mantıklı açıklandı şu anda. Tabii dünyanın bazı ülkelerinde ne su akabilir, aksa da ne de yolunu bulabilir. Ama uyanıklar yolunu bulur. Peki diğerleri neyi bulur? Yani ancak kendi götlerini bulurlar. E zaten onunla birlikte geziyorlar yani. Onu bile aramak zorunda kalırlar, düşün. Onu bile. Yani ne yapalım? Hani bir de su testisi su yolunda kırılır var. İşte bazen de o yani su testisi her nedense o yolda kırılmaz bir türlü. Bir türlü kırılmaz kardeşim. Masum testiler de kırılabilir. Ya atasözleri de her zaman doğruyu söylemiyor bence. Yani bazen yani su mu akıyor yolunu buluyor? Bilemiyorum ben. Bu akan su ne suyu? Yani tertemiz bir ırmağın suyu mu yoksa kanalizasyon suyu mu mesela?
Hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Yolunu buluyor bazen, yani insanlık ona yol gösteriyor. Mesela kanalizasyon sularına diyor ki ak güzelim ey sular, şu temiz denizlerimize doğru ak falan. Ya böyle şeyler de olabiliyor. Bazen hani su akar yolunu bulur, bir bakıyorsun kanalizasyon patlamış, şaldır şaldır şaldır. O sizin sokaktan aşağı doğru vurmuş kendini gidiyor yani. O da, yol buldum demiş. Ya hangi su bu? Vallahi. Neyse bu kadar ya. Ah su testisi. Ya kırılmasa su yolunda. Ya aslında kırılmıyor. Ya bakıyorum ben kırılmıyor. Su testisi olsaydık daha iyi olacaktı bence. Ama bizi sudan yapmış yapan. Mesela şimdi insanlık sudan, değil mi? Sudan oluşuyor. Çoğunluğu sudan oluşmuş. Hani akıp hangi yolu buldu? Yani mesela siz yolunuzu bulabildiniz mi? Hani nereye aktınız mesela? Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Kaçınız aktı da akacağı yolu buldu? Nereye akacağını bilemiyor çoğunluk. Çoğunluk su olduğunu unutmuş. Yani çok bunlar derin laflar, su akar yolunu bulur. Ne bulur? Bulamıyor bazen. Bence bir atasözünü derinlemesine inceledik. Daha doğrusu ben inceledim. Siz de orada yani şu dakikaya kadar dinlediyseniz, işte dünya standartlarını aşarak şu dakikaya kadar dinlemiş gelmiş bir insan olarak su akmış yolunu bulmuş demektir. İyi günler. Daha terbiyesiz ve saygısızca söylenmiş atasözleriyle geri geleceğim.